Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de e, sulama videosu atalım dedik. Arkadaşlar artık damlama sistemlerini kurdum. Havalar çok sıcak olmaya başladı. Bir haftadır aşırı sıcak. Pazartesi günü ilk sulama yapmıştım ben. Şimdi e, bugün e, günlerden perşembe. Pazartesi akşam suladım. Şu an saat yine yirmi, yani akşam. Güneş e, şeyini kaybetti. Kesinlikle sıcak saatlerde sulamıyorum arkadaşlar. Yani salı, çarşamba, perşembe tam üç gün oldu. Havalar sıcak gittiği için, bunaltı sıcaklar olduğu için üç günde bir sulama e, yapmaya e, başladım. Henüz bu ikinci sulamam. Domatesleri hiç sulamadım. Yeni suluyorum arkadaşlar. Domatesleri şu an ilk defa ektimden sonra, ekimden sonra iki gün suladım. E, can suyu verdim. Ondan sonra şimdi ilk defa suluyorum arkadaşlar. Damlama e, sistemim de var arkadaşlar. Arkadaşlar şu an damlama e, başka tarafa kullandığım için burayı normal e, hafif suyla suluyorum. Çiçeklenmeye başladı domateslerde arkadaşlar. O yüzden sulamaya da başlamamız lazım. Hepsinde çiçekler oldu. Bakın çiçek, çiçek çıkana kadar domatesi sulamasanız hiçbir şey olmaz. Hepsinde çiçek var. Birinci çiçekleri var. Hepsinde birinci çiçek çıktı. O yüzden e, sulamaya başladık. Şöyle e, göstereyim arkadaşlar. Daha önce internetten aldığım, geçen iki senedir kullandığım damlama sistemim var. Ee, yalnız arkadaşlar bunu e, kullanmak için bayağı bir tazikli su gerekiyor. Normal ha, şebeke suyu olur. Ben e, şeyden suladığım için, yağmur suyunu biriktirip suladığım için e, normal akımdan şuradan gücü yetmiyor. Elimde pompa var. Onu da basıyorum. Yani şuradan suyu saldığım zaman, bidon içinden suyu saldığım zaman o damlama sistemine gücü yetmiyor. Ben de e, başka bir şey denedim arkadaşlar. Şurada e, normal hortum aldım. Yine normal e, yağmur suyundan akan sudan normal hortum aldım ve damlama gözlerinden alıp kendim taktım hortumlara, şu şekilde kornişonlara denemek için. Sayısız bakın burada kırk elli tane var. Hepsinde e, damlama var. Ama şurada ince hortumda on taneye gücü anca yetiyor normal akım suyunun. Burada bakın hepsinde hepsinde damlıyor arkadaşlar. Şöyle hepsine taktım. Sayısız böyle taktım. Hepsinden yavaş yavaş damlıyor. Arkadaşlar üç gün önce sulamış olmama rağmen şu e, malç sayesinde altını kaldırıp baktım. Hala bakın şuralarda e, su buraya gelmedi bu. Pazartesi günündeki suyun nemi hala burada yani. Hala nemli biraz. Yani üç gün sıcak olmasına rağmen hala nemli. Şu şekilde arkadaşlar normal bahçe hortumuna şunları taktım. Damlama hortum şeylerini.
Şu bir tanesi akmıyor. Niye? Bir bakayım şuna. Evet. Kapalıymış o. Şimdi bak gördüğünüz gibi şu şekilde etraflarında sayısız taktım. Bu tarafında bu tarafında her yerine denk geliyor. Şu şekilde akıyor. Sadece biberi e, salma suyuyla suluyorum arkadaşlar. Sadece biberi e, salma sula, sulamayla suluyorum. Fasulyeyi de salma suyuyla sulayacağım. Daha hiç sulamadım. Şimdi sulayacağım. Patatesi de belki biraz veririm. Domates de oradan yavaş yavaş akan suyla sulanıyor. Çünkü hızlı su, hızlı suyla suladığımız zaman toprak yüzeyinde bozulmalar oluyor. Diplerinde bozulmalar oluyor. Şu şekilde gücü var arkadaşlar. O bidondan gelen suyun gücü bu e, ya, e, damlama sistemine gücü yetmiyor ama hortuma taktığım için yetiyor. Şu şekilde etrafını yumuşak bir şekilde sulama yapıyorum. Bunlar da aynı şekilde yavaş yavaş sulanıyor. Bunlar da salatalıklarımız arkadaşlar. Damlama sulama e, iyi arkadaşlar. Çünkü bitkinin etrafını bozmuyor. Kaymaklanma olmuyor. Bakın biberde e, salma sulama yapıyorum. Salma sulama yapıyorum. E, toprak, bu orta bölüm toprak kaymaklanma oldu hemen daha bir kere sulamama rağmen. Bugün sulamadan önce şöyle çapayla hızlıca bir sürttüm geçtim. Ve ondan sonra sulama yaptım. Çünkü sertleşecek çünkü biliyorum. O yüzden bunlara da bir dahaki sefere bunlara da bibere de damlama kuracağım. Şu normal şunlar daha çok hoşuma gitti. Hortum, bahçe hortumu alıp damlamaları takacağım. Bunlara da o şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, sulama, e, havalar sıcak. Bakın çok sıcak. otuz derece sıcaklık var arkadaşlar. Ama nem o kadar çok ki kırk derece hissediliyor. otuz derece sıcaklık olmasına rağmen otuz derece sıcaklık olmasına rağmen arkadaşlar otuz derece sıcaklık olmasına rağmen arkadaşlar üç gündür sulamıyorum. Yeni suluyorum. Yani durmadan sulama yapmayın. Fazla sulamanın faydası yok. Zararı vardır, emin olun. Daha önceki senelerden biliyorum. Çünkü çok yağmur yağdığı seneler ee, verim olmuyor. Çürüyor biberler falan. O yüzden çok sıcak olsa bile üç günde bir sulamanız, yani haftada iki gün sulamanız, güzel sulamanız yeterli olacaktır. Sıcaklara bağlı olarak. Yağmur yağarsa tabi bunu ona göre ayarlarsınız. Evet arkadaşlar, bugün de sulama videosu olsun dedik. Şöyle sulama hakkında nasıl yaparız, ne yaparız. Salatalıklarım için de e, direkler taktım böyle salatalık ve kornişonlar için. Şöyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.